Evet, merhabalar. Yine mazot ve benzin fiyatına bakış atacağız. Hemen hemen her gün zam gelmeye başladı. Yani savaşın etkisiyle sürekli yukarı doğru fırlayan bir Brent petrol. Tabii bu sadece Türkiye'yi vurmuyor, Avrupa'yı da vuruyor ama bizdeki vergilerle beraber hem de dolar kurunun artışıyla çok daha sert hissediliyor. Şimdi of. Evet, 22.93 mazot, benzin 20.48. İnanılmaz rakamlar. Yani inanılmaz rakamlar gerçekten. Şöyle de bir durum var biliyorsunuz. Akaryakıt istasyonları da daha dolu hale geliyor. Yani aynı otomobildeki yaşadığımız şeyi akaryakıt istasyonlarında da yaşıyoruz. Ne olmuştu? Otomobillerin fiyatı arttıkça showroomlara koşmuştunuz. Ne yapıyoruz şimdi? Her gün depo dolduruyoruz. Depoyu fulluyoruz. Kimisi arkasına yedek depo tarzı şeyler alıyor arabasının. Varillere ya da bidonlara dolduruyor yakıtları. Böyle günlere geldik. Maalesef oldukça acı. İnsan şunu da düşünmeden edemiyor. Şimdi elektrikli otomobiller çıkıyor. Ben de bir elektrikli otomobil kullanıyorum. Şimdi acaba elektrikli otomobilleri ön plana çıkarmak için mi böyle bu işler bu hale geliyor? İşte petrol krizleri çıkartılıyor. Bunlar da tabii düşündürücü şeyler. Petrol her yerde uçtukça şimdi elektrikli otomobiller çok çok daha cazip hale gelecek. Avrupa'da şarj istasyonları daha fazla tabii. Oralarda daha da cazip hale gelecek. Ülkemizde de seçeneklerin biraz artması lazım. Maalesef pek seçenek yok. İşte Zoe dışında ben seçenek bulamadım bu fiyat klasmanında. Alternatifler olsaydı daha yeni bir ürün bakmayı tercih edebilirdim. Evet, maalesef yakıt fiyatlarının uçuşu devam edecek gibi gözüküyor. Brent petrol ile ilgili işte Amerika'nın Rusya'dan petrol almaması Brent petrol değerini çok daha yukarılara çıkaracak gibi gözüküyor. Çıktıkça da kurun artışıyla beraber de herhalde 30 lira mazot fiyatı çok uzakta değil gibi gözüküyor. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.